Belki bırak alev alsın benim hissettiğim gibi ol.
El salla, bak basınımıza el salla.
Buyurun. Çok güzel.
Adım atmayı unutma. Siyah. Şimdi ön adımını at. Adımını at şimdi. Adım atmayı unutmayın. Hoş geldiniz.
Ben Burcu Yavaşal. Burayı çok seviyorum. Öğretmenim. Burayı iple çektik bugünün gelmesini.
Gayet güzel bulduk. Yani zamanında çalışılmış, pistler basılmış, snow track'lar çalışmış. Otopark alanı gayet muntazam, nizami. Arkadaşlar çalışıyorlar sağ olsunlar. Biz çok keyifliyiz, keyif alıyoruz.
Buranın kar kalitesi oldukça iyi. Üstelik 3 tane pistiyle beraber zengin bir seçenek sunuyor bizlere. İlla ki burada kayak yapmak, board yapmak ya da dağa çıkmak şart değil. Zaten özellikle kızak alanı çocuklar için oldukça eğlenceli. Benim de 4 yaşında oğlum var. Bu sene kızakla birlikte kendisini de getirmeyi düşünüyorum. Bir sonraki seferde onunla beraber geleceğiz. Yani hem büyükler hem yetişkinler hem de çocuklar burada kızakla da gönüllerince eğlenebilirler. Yani buranın kızak pisti de oldukça büyük, geniş ve güzel. Kendisinden teşekkür ederiz.
İsmim Doruk, Doruk Oturgan. 11 yıldır snowboard yapıyorum. Denizli Kayak Merkezi'ne gelmeyi çok seviyorum. Merkez harika. Güzel bir kar yağışı oldu hafta sonu. Şimdi harika bir hava açtı. Denecek söz yok yani. Bütün pistler çok güzel ezilmiş. Hepsinde keyifle kayıyoruz. Denizli'yi zaten çok seviyoruz. Kar olduğu zaman çok güzel bir kayak merkezi. Severek geliyoruz yıllardır. İnşallah böyle de devam eder. Tesislerin durumu gayet güzel. Yani telesiyeciler bakımlı, yeni. Gayet güzel ilerliyor. Pistler çok güzel ezilmiş. Her sabah eziliyor anladığım kadarıyla. Onun dışında sosyal tesis kısmı da gayet güzel. Hani yiyecek, içecek, kiralama, her türlü imkanı bulabiliyor buraya gelenler. Ben İzmirliyim aslen. Yani İzmir'de uzun yıllar yaşadım. Karla alakamız yok biliyorsunuz. Hani Ege'deki insanların bu kadar güzel, bu kadar iyi bir spordan, yani spor olmasa bile atmosferden mahrum kalmaması açısından harika bir tesis. Gerçekten Türkiye'nin neredeyse her tesisinde kaydım. Sayılı tesislerden gelmeyen insanların kesinlikle buraya gelip görmesi lazım.